Mars, Güneş'e olan ortalama uzaklığı itibariyle Dünya'nın dördüncü gezegenidir. Mars'ın yörünge süresi altı yüz seksen yedi gün civarındadır. Mars'ın çapı Dünya'nın çapının yaklaşık yarısı kadardır ve kütle bakımından Dünya'nın onda biri kadardır. Mars'ın bir günü, dönme süresi, Dünya'dan biraz daha uzun olup yirmi dört nokta altı saattir. Bir yılı tamamlaması ise altı yüz seksen yedi gün sürer. Mars, en büyük volkan olan Olympus Mons gibi devasa volkanlarla kaplıdır. Bu volkan, Güneş sistemindeki en yüksek dağdır. Mariner Vadisi gibi büyük vadi sistemleri ve eski gölet izleri, Mars'ın yüzeyindeki jeolojik çeşitliliği gösterir. Mars'ın atmosferi, azot, argon ve karbondioksit içerir. Ancak atmosferi oldukça seyrek ve incedir. Yüzey sıcaklıkları genellikle çok düşüktür ve seksen yedi santigrat derece civarındadır. Ancak, bazı bölgelerde mevsimsel olarak yirmi santigrat dereceye kadar çıkabilir. Mars yüzeyinde su izleri keşfedilmiştir. Göletlerin, akarsuların ve donmuş su rezervuarlarının izleri mevcuttur. Mars'ta geçmişte veya şu anda mikrobiyal yaşam olup olmadığını belirlemeye yönelik çeşitli keşifler yapılmıştır. Bu bağlamda Curiosity ve Perseverance gibi keşif araçları kullanılmaktadır. NASA ve diğer uzay ajansları, Mars'a insan gönderme planları üzerinde çalışmaktadır. Elon Musk gibi özel sektör liderleri de Mars'a insan gönderme hedefleri koyan projeleri desteklemektedir. Mars'a birçok uzay aracı gönderilmiş, bu araçlar sayesinde gezegenin yüzeyi ve atmosferi hakkında önemli bilgiler elde edilmiştir. Mars, insanlık için hala büyük bir keşif ve araştırma potansiyeline sahip bir gezegen olarak önemini korumaktadır. Gelecekteki uzay misyonları, bu gizemli gezegen hakkında daha fazla bilgi sağlayacak ve belki de insanların Mars'a olan keşiflerini artıracaktır.